Sanal kumar bağımlılığı, 15 yaşa kadar gerileyen bu tehlikeli bağımlılık gelecek nesiller için de büyük bir tehdit arz ediyor. Özellikle gelişen teknolojiyle birlikte sanal bahis sitelerine de erişim kolaylaştı. Peki bir kumar bağımlısı neler yaşıyor, ne kadar kaybediyor? Gelin hep beraber birlikte birinci ağızdan dinleyelim.
Kumarla lise hayatında başladım. Ufak ufak başlayarak 1 liralık kuponlarla, 5 liralık kuponlarla başladım. Çalışma hayatıma başladıktan sonra maddiyat arttıkça bağımlılık seviyem arttı. Maddiyat arttıkça işte 1 liralar, 5 liralar artık gözümüz görmüyor. Yani para algısı tamamen kaybetmiş durumda oluyoruz. Mobil bankacılıklar olsun, dediğim gibi dijital rakamlar olsun. Bunu sanki biz tekrardan ödemeyeceğimizmiş gibi harcamalar yaptık. Yani dediğim gibi bunun sonu acı oldu. Evlenmeden önce de bu benim hayatımda vardı. Ama evlendikten sonra daha böyle bende bu bağımlılık seviyesi daha da arttı. Önceleri iddia alanındaydım. Sonrasında bu kasino slot kısmıyla tanıştım. Maaşım gitti. Yani maaşım defalarca gidiyordu zaten. Bir evim vardı. Yani bugün Türkiye ekonomisine vursan 2,5 milyon değerinde evimi kaybettim ben. Çoluğumun çocuğumun geleceğini yok ettim kumarda. Gerek eşimin altınlarını tabiri caizse yok, yani çalarak, yok ederek. Ya bir gün en acı durumum da şu oldu bu kumarın içindeyken. Bana eşim çocuğum için bez parası vermişti. Onu bile gözüm görmeyerek bez parasını bile yatırdım ben kumara. Hiçbir şekilde psikoloji bırakmıyor insanda. Maneviyat bırakmıyor. İkili ilişki kuramıyorsun kimseyle. Toplumda bir yerin olmuyor. Evde ayrı odaya geçiyordum. Çocuklarım ayrı odadayken ben ayrı odada kumarın içindeydim. Yani affedersiniz lavaboya giriyordum. Yine kumarın içindeydim. Yani bir markete gidiyordum. Markete gidip gelmek kaç dakika sürer? 10 dakika, 15 dakika sürer ama inanın ben bir saatte, 1,5 saatte eve gelemiyordum. Yani yolda oynuyordum, bir park buluyordum, orada oynuyordum, kafeye çıkıyordum, orada oynuyordum. Çünkü kafeye çıkıyordum. Zaten çevremde çıktığım kafede yani %50'si, %60'ı bu işin içindeydi zaten. İnanın çok yaygınlaşmış. Yani ben 14 yaşındaki çocuğu bile duydum. Ben çocuğumla gezerken böyle 100 TL'lik bir şeyi bile alamadım. Ama bunun 100 katını, 100 katını, 1000 katını gittim kumara yatırdım. Ben her dakika, her saniye aklımda kumar vardı. 20 sene içinde kaldım ben bu işin.
Yani yurt dışına da çıktım, yurt dışında da denedim. Yani her şey kaybetmeye yönelik. Toplamda dediğim gibi evle beraber, maaşlarla beraber, eşimin takıları, işte çocuklarımın birikimi, yani 4-4,5 milyon kaybım vardır. Ben boşanma aşamasına gelmiştim. Bu kumar yüzünden. Eşimi seviyordum. Bak eşimi seviyorum. Çoluğumu çocuğumu seviyorum. Ama bu kumarın içindeyken inan hiçbir şekilde sevgi bile gösteremiyordum. Kumar benden her şeyimi almıştı. Merhametimi, Allah korkumu, yani helal haram kavramını ayırt eden bir bireydim ben. Onu bile edemez olmuştum artık. Ya artık böyle caddede yürürken bile yerde bir 100 lira, 200 lira bulsam da kumara yatırsam düşüncesindeydim artık. Kumarın ikiz kardeşi yalandır. Yani defalarca yalan söyledim. Ya onun içine girdiğiniz zaman gerçekten 100 TL'nize, yani 100 TL'niz bile kalmıyor. Onu hesapta gördüğünüz an bile rahatsız oluyorsunuz. Ben yani çaldım yani. Ben eşimin takılarını çalarak oynadım bunu. Hani çoluğumun çocuğumun dediğim gibi birikimini yok ederek yaptım bunu. Hiçbir şekilde psikoloji kalmıyor. O kayıplarla evde mesela eşim var, çocuklarım var. Hiçbir şey gözün görmeyerek onlara bağırabiliyorsun. Hakaret, şiddet durumlarına bile gelebiliyor. Yani çünkü bu durumlara sokuyor seni. İnsan çünkü bir kayıp yaşıyor orada.
Siz hiç uyguladınız mı peki eşinize ya da çocuğunuza şiddet?
Hiçbir şekilde uygulamadım ama şiddet seviyesine gelmişimdir. Çünkü dediğim gibi çünkü bir para kaybediyorsunuz ve karşılığında hiçbir şey almıyorsunuz.